Videonun girişini işe giderken dışarıda çekiyorum. Yoğunluğa bak anasını satayım. Ama bu video efsaneler arasına girecek çünkü efsane konuklar var. Şimdiden bir tane like atıp abone olun ve keyfinize bakın diyorum. İyi seyirler.
Melody nasıl ya? Güçlü mü Angelo'yla kıyaslandığında?
Galiba güçlü.
Melody güçlü ya.
Ya ben dürüst olacağım.
Galiba güçlü.
Angelo'dan hiçbir şey anlamadım. Pek de sevmedim. Mermileri tutmuyor. Garip bir karakter. Ben anlamadım. Sevmiyorum onu.
Abi o senin noobluğundan. Karakter çok güçlü yoksa.
Kardeşim o kadar da güçlü değil. Biz ne güçlü karakterler gördük. Oyunun içinden geçen. Öyle bir karakter değil o şimdi. Yo yo, güçlü karakter de düşündüğüm etkiyi oluşturmadı. Melody bakalım o etkiyi oluşturacak mı?
Tam Melody ile arkadaşlar kasalım bine. Ben video çıkartayım. Ne diyorsunuz?
Ben varım.
Çıkarız Süleyman.
Yine mi?
Ben varım ona.
Abi çok pahalı, 1000 lira verilmez ya.
Tamam da
Adam artık dolar kazanıyor Berat.
nasıl olacak o?
Ya dolar olarak benim
Nasıl olacak? Al,
tahminim yine 15 ila 25 dolar arasında gelecek diye tahmin ediyorum ben.
15 dolar ne kadar yapıyor lan? Bu arada Ali abi ciddi al. En kötü yani çok zorlarız. Güzel bir sıralamaya gireriz. O da bir başarı olur yani.
Sıralamaya girmeye gerek yok ya. Yani 800 kupa yaptım desek bile iyidir bence.
Abi kimse alamayacak ki.
Zaten onu kimse Türkiye'den alamaz. <laughs>
Ne?
Yani kim?
Ya çoğu kişi zaten Türkiye'den alamayacak onu. Sen zaten ilk 3'e 5'e gireceksin çok rahat.
Aynen. Videomuza devam etmeden önce bu videomuzun sponsoru olan HitPaw'dan sizlere bahsetmek istiyorum. HitPaw sayesinde artık canlı yayınlar çok daha eğlenceli, arkadaş ortamları çok daha matrak geçeceğini düşünüyorum. Çünkü
Aniden bu şekilde bir kız sesine dönüşebilirken bununla da kalmayıp
Biraz da korkutucu olmak gerekiyor sanırım deyip böyle bir korkutucu sesle de devam edebiliyorsunuz.
tabii ki bunlarla da bitmiyor. Onlarca ses efektiyle aniden sesinize böyle ses efektleri ekleyip daha da böyle eğlenceli hale getirebiliyorsunuz. Tüm bunların hepsine sahip olmak için açıklamadaki HitPaw'ın indirme bağlantısından indirip sizler de kullanabilirsiniz. Oraya sosyal medya adreslerini bıraktım. Teşekkürler HitPaw. Şimdi videomuza devam edelim.
11'de.
Perşembe sabah 10'da gelir abi.
Abi
O zaman ama Perşembe sabahında Süleyman'la şey aktif değil ki.
Scared de yok, ben de yokum.
İkisi de yok.
Şey diyeceğim abi, sabahtan alıp acaba şey videosu çeksen, normal melodi aldım.
Ne lan?
Sonra da desen ki bu videoya da işte 30 bin like gelirse 1000 kupa yapacağım, TR winsi olacağım desen. Sonra biz de
30 bin like mı?
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Agacım kimse like atmıyor öyle videolara.
olmaz mı?
Cidden atmıyorlar.
Atmıyorlar mı ya? Abi ama ciddi bir iddia atıyoruz ortaya.
Atmıyor. Hayır hayır. Bak cidden herkes meraktan merak ediyor. Like atmayı unutuyor. Cidden öyle bir sıkıntı var bu tarz videoların.
Brawl Stars ne güzel cumartesi günü yayınlıyordu.
Süleyman abi işte şeye göre ya. İşte şey işte adını onun.
Gelsene.
Brawl Pass bitmeden bir hafta önce geliyor karakterleri.
Evet, ayın 4'ünde Brawl Pass gelecek. 4'ünden bir hafta öncesi 28'e.
Yani Brawl Pass geldikten sonra şey oluyor işte. 11'de yeni karakter geliyor. 12'de Brawl Pass yenileniyor.
Kimse almayacak ki TR'de. Öyle bir şey var. Öyle bir avantajım var abi. Alıp kasamayacaklar.
Ya öyle bir avantaj diye bir şey yok oğlum ya.
Aa, abi evet. Bir şey diyeceğim ben
Abi,
Bir
geçen
TR'de alacak olan
YouTuber olarak bunu erken atmamız gerekiyor. Mevzu bu. YouTuber dediğin erken atar.
evet o doğru. Biz kendimizi kandıracağız değil mi şu anda?
Evet.
ya hangi aklı başında YouTuber 1000 lira verip o melodiyi satın alacak?
He.
<laughs> Ne diyorsun Ali abi?
Bir YBC yapar bunu abi. Bir YBC yapar.
Agacım ben yapacağım zaten.
abi sana aklı başında olmayan YouTuber dedi.
Tamam, bunu Türkiye'de YBC ve sen dışında yapacak biri yok. Ben de diyorum ki
Ne alaka oğlum?
Umarım.
Biz her YouTuber yapabilir bunu.
Ben de yapıyorum o zaman.
Gayet rahat.
Hadi iddiayı atıyorum ortaya.
yapmaz yapmaz, emin ol. Emin ol. Aranızda en büyük.
Lan yapıyor. Süleyman Serin de yapıyormuş bak.
Aa, ben alıyorum şimdi bu lafın üzerine kasıyorum.
Alıyormuş işte.
TR1'e.
Kasıyormuş bir de üstüne.
Yok estağfurullah.
Al.
Ali abi kasacaksa ben TR'den bile çıkarım. Hiç sıkıntı yok.
Eyvallah kardeşim, adamsın.
Ya 900 lira vermem demiyorsun da.
Yok lan bu arada düşünmedim değil. Scared. Alsam şöyle bir 50K izlense video alırım direkt, affetmem. Solu kırıyorum.
İzleniyordu yani gayet.
Okey.
Gale de çok iyiydi Gale.
Çünkü Edgar'da ben de o kadar fazla izlenmiştim. Ya 110 bin değil de hani bir 30 bin falan izlenmiştim sanırsam.
Vay be.
Abi Edgar Gale olabilir ya. Gale Brawl Pass sezonuydu bence. İlk defa geldi ya.
Abi senin normal turnuva yayınların bile 40 bin kişi izliyordu.
Ama Edgar inanılmaz iyi bir şeydi. Oyunun ilk defa çöktüğü. Oyunun ilk defa çöktüğü dönemde ve oyuna 2 saat boyunca falan giremiyordu kimse ve bütün hepimiz yayındaydık. Laz yayındaydı, YBC yayındaydı, ben yayındaydım. Ben bile 30 bin izleniyordum o süreçte. Hani
Ben de yayındaydım. 30 kişi izliyordu beni de o sıra falan işte. Gol yiyeceğiz bu arada. Aha. Scared neredesin lan?
Yani.
ben bir tane YouTuber'a diss atmak istiyorum.
Peki Berat, sana attığım diss hakkında ne düşünüyorsun?
Hangisi?
Aa bak izlememiş. Ah ulan Berat. Hemen git şimdi kanala o videoya bir baksana.
Türkiye'nin ilk 5'ine girecek bir YouTuber var diss atmak istediğim ama atamıyorum şu anda.
Berat. Birazcık ciddi izle. Maç ciddi dur. Ya Mia sen niye bilgisayarın arkasındasın kızım ya?
Arkadaşlar bir tane YouTuber var. Sizin hepinizin saygı duyduğu bir YouTuber.
Atarsınız.
Ver la.
Oğlum nasıl atacaktın onu? 3 kişi var da.
Ve 3-4 gün önce öyle bir video attı ki bu adam.
Bomboş.
Yedik değil mi?
Kendini küçük düşürüyor.
Yemedik yemedik.
Neyse konuşmayacağım ya.
Scared dayandır. Adamsın be. Lan atamadım mı?
Adam.
He girdi. <laughs>
Oğlum bir an girmedi sandım lan. Niye bu kadar bekledi?
Ben de girmedim. Niye gecikmeli gitti o?
Millet Testo Taylan diyor. Ne alaka lan?
Abi abi.
Testo Taylan ne alakalı oğlum? Aksesuar yıldız gücü.
Testo Taylan değil ya, ben bir Brawl Stars YouTuber'ından bahsediyorum. Bütün kariyeri biter o adamın.
Oğlum o kişi ben değilim değil mi lan?
Ve
<laughs> Bir dakika.
yok ya.
Tamam.
Öyle bir şey değil yani. Bu çocuğu döverler.
Şaka yapıyorsun.
Öyle bir ifşa var elimde.
Oğlum yapsana lan. Bu kaos ihtiyacı var Brawl Stars'ın biraz. Bu aralar.
Öyle bir ifşa var elimde. Bu çocuk boş yapmayı bıraksın artık.
Oha lan bayağı ciddisin sen. Oğlum bak ben de diss attım da benim disim tamamen trolldü yani. Sen bayağı ciddi atacağım diyorsun.
Anlayan anladı bence. Hatta chat'in yarısı anlamıştır bile. Yok yok.
Selamünaleyküm.
Yok. Aleykümselam. Kimsenin tahmin edebileceği bir şey değil. Hoş geldin Volgar bu arada.
Selam Volgar.
Hoş bulduk. Nasılsın Bero?
Adam stresli. Birilerine diss atacağım diyor.
İyi hacım, senden ne haber?
Bence Berat Volgar'dan bahsediyordu az önce.
Sen o... <laughs> Ha?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Berat var ya o kadar konuştun, isim vermedin ya. Ne anladık bu işten yani?
Abi verirsem ciddi ciddi çok karışır ortalık.
Abi
Oğlum ardında durmayan adam değil lan.
Ben bunu istemiyorum.
Ver isim lan. Hepimiz diss diyelim adamı.
Ya abi ben bu adama içimden duyacağım nefreti duyuyorum zaten. Ortalığın karışmasını istemiyorum. Çünkü ben bunu ifşa edersem
Laz bana bir tane
elimde inanılmaz büyük kanıtlar var. Ben bunu ifşa edersem adamın kariyeri biter.
Oğlum yeni pedo mu geliyor? Ne oluyor anlamadım ki arkadaş.
Laz bana bir tane ajan geldi. Git YBC yardım et dedi.
Agacım kupa kasıyorum ya ben.
O da kasıyor ya. O da başlamış.
Tamam da arkadaşların yanından nasıl ayrılayım?
Ben anlamadım ama neyse.
Toplandık arkadaşlarla beraber. Şu anda Kerem Süleyman'la beraberiz ya.
Oğlum o hayrayla kasmıyor mu?
Tamam.
Adam bize ihtiyacı yok ki. Yapıştırsınlar.
He. Sen gitsene onların yanına.
Ali abi bas bas bas. Ya arkadan gelmeye çalışıyor Yunus.
Ne oldu oğlum, olay ne?
Yok yok, olayı yok abi.
Ha, sen nasılsın?
İyi abi elhamdülillah, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın.
Scared çok iyiydi lan.
Sen de sağ olasın abi.
Yalnız maç hakkında hiçbir şey konuşmuyor olmamız. Tek bir ara bir şeyler konuştuk. Onda da kaybedecektik neredeyse o yüzden. Paslasana Ali abi bana.
Yazık ya.
Sko at.
Dikkat dağınıklığı.
Attın mı lan? O nasıl bir hayaldi?
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mia bugün?
Paslasana bana.
Dağıtma ortalığı ya. Mia.
Oy güzel.
Kırma beni lütfen. Bye bye. Bunu mu?
Ciddi misin lan?
<laughs> Bye bye.
Ben